Herkese merhabalar canlarımız, canım arkadaşlarımız. Evet, biz bir yola çıktık. Hızlı karar verdik. Çabuk hareket ettik. Çok yorgunuz. Şu arabanın içine nasıl bindik bir Allah biliyor, bir biz, bir de bu e, şoför abi biliyor. Çünkü çok geç kaldık. dokuz buçukta yola çıkacaktık, on buçuk oldu. on buçuk, on bir buçuk oldu derken saat on iki buçukta ancak evden çıkabildik. Çünkü hiçbir şeyimiz hazır değildi.
Hayır, on iki buçuk.
Saat bir ve biz hala yola çıkmış bile değiliz. Biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Bu telaş ne? Şu arkadaki bavul ne arkadaşlar? Şu arkadaki bavullar ne biliyor musun? O sekiz bavula biz hayatımızı sığdırıp Amerika'ya taşınıyoruz.
Ben ha, eksi C.
Eksi Ceylin ve eksi...
Eksi harmoni.
Evet, şu anki bu üzüntümüz aslında çok mutluyuz gidiyoruz diye. Tek üzüntümüz var. Ceylin gelecek bir şekilde. Evet, gelecek. Ama Harmony'yi götüremiyoruz. Her şey hazır. Belgelerini, belgelerini, her şeyini aldık ama Harmony giremiyor arkadaşlar. Ona bilet alamadık bir türlü. Bir aydır uğraşıyoruz, bilet alamıyoruz. Uğraşıyoruz, bilet alamıyoruz derken günlerdir işte neden böyle telaşlı eşya. Bu Ceylin sen biraz çekmiştin galiba değil mi? Onlardan biraz paylaşayım arkadaşlar. Bir koşturmaca, bir telaş anlatamam size. Ne oldu?
Bir şey var.
Ağlamak yok. Zaten sen dün ağladın diye de kızdım. Ağlayarak başlamayacağız. Çok güzel olacak. Bak ağlaya ben de ağlıyorum ama.
Oturduk karşılıklı ağlıyoruz arkadaşlar.
Gerçekten al gerçekten ağlıyor. Annem de ağlıyor gerçekten, Buse de ağlıyor.
Two hours later. Six hours later.
Şimdi biz neredeyiz arkadaşlar? Ben benim kafam karıştı.
Hayır, hayır, hayır.
O kadar telaşlıydık ki Harmonimiz gittiği için biraz. Evet, neredeyiz Ceylin? Burası ne? Igapas değil mi?
Aynen.
Çünkü e,
Bakayım biz nereye gideceğiz? Bu burada var mı?
yemeğimizi yedik. Şimdi tatlı, meyve, çay, şerbet.
Lütfen tabaklarımıza doğru yöneliyoruz öncelikle.
Çocuklar heyecanlı mısınız? Evet.
Ne için?
Ceylin, Ceylin bizimle geliyor zannetmeyin.
Hangi biri için?
Ceylin e, bizimle gelemiyor. O Almanya'ya devam edecek. Poyraz için yeni bir hayat olacak. Evet paşam. Adeta e, sanki beş yıldızlı otelin, değil mi? beş yıldızlı otelin e, restoranındasınız. Ve burası sabah açılıyor, akşama kadar her saat devam ediyor. Hop. O kadar mutluyuz, o kadar keyifliyiz ki şu anda. Çünkü çok e, telaşlı yola çıktık. Harmonimiz de yok. Burası bizi birazcık kendimize getirdi. Buse'nin boynu hala bükük ama düzelecek inşallah. O boyun düzelecek Buse. Çünkü harmonimize kavuşacağız yakında inşallah arkadaşlar.
A few moments later.
Evet, veda vakti.
Oh. Veda değil, veda değil, veda değil. Çünkü bu üç dört aylık, bir iki aylık ve aralarda yine görüşeceğiz.
Şimdilik.
Veda değil ama üzüntülü bir an gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, her şey çok güzel olacak. Hadi.
Hadi goodbye everybody.
One hour later.
Bak kulağımı örtüm yok. Nasıl bak?
Evet Buse'cim, uçaktayız. Çok az bir zaman sonra artık İstanbul Havalimanı'ndan ayrılmış olacağız ve bakalım hemen.
Poyraz'ın ellerine bakabilir miyiz?
Bak şimdi. Aa, çok ben de istiyorum. Çok eğlenceli geçecek inşallah. Çok güzel geçecek.
İnşallah.
Bizi izlemeye devam edin. Bakalım nasıl maceralarla karşılaşacağız.
Bakalım.
Hiç bilmiyoruz. Plansız programsız yine düştük yollara. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu maceramıza ortak olmak için lütfen bizimle kalın.
A few moments later. Tomorrow.
İndik. New York'tayız. Poyraz, ne hissediyorsun?
Arkadaşlar New York'tayız. We are in there.
Ve özgürüz. Arkadaşlar o kadar sorunsuz geçtik ki bizim bir minik bir sorunumuz vardı. O sorunu da aştık ve geçtik. Artık resmi olarak e, topraklara ayak basabiliriz.
Day two.
Amerika'da ilk sabahımız, ben <laughs> uyuyamadım, uyku tutmadı tabii ki. Buse ve Poyraz mışıl mışıl uyuyor maşallah. Harmony ve Ceylin yanımda yok diye tabii ki çok mutsuzum. Ha değilim, mutluyum. Elbet bir gün buluşacağız, kavuşacağız. Onlarla da hala uyuyorlar. Ve Amerika'da ilk sabahımız.
Two hours later.
Akşam burada kalıyor olsaydık şöyle şömineyi yakar, karşısında Poyraz'la keyif yapıyor olurduk. Hayır. Burası otelin mutfağı, marketi, resepsiyonu. Şömine çift taraflıymış. Dışarıdan girdiğinizde şöyle çok tatlı, güzel. Burası Holiday Inn oteller var ya, Türkiye'de de var. Onların bir kolu. Arka bahçeye çıkan yol. Wow, çok iyi. Poyraz değil mi? Ben sevdim oteli. Ay, havuzu mu var yoksa?
Ben de. Evet, havuz da var.
Aa, havuzu var ve üzerini kapatmışlar. Çok yüksek değil tam bana göre. Böyle havuzu var. Poyraz'la biz.
Gireceğim içeri.
<laughs> Zapt edemiyorum çünkü yağmur yağıyor ve yağmur saçları uzatır diye. Böyle <laughs> yakaladım.
<laughs>
Evet.
Ya anne çekme artık ya.
İlk günümüz. Amerika'da ilk günümüz.
Or she will.
He's just a snack.
You go to with daddy's car, sweetie.
Two oh eight and two oh six.
Otelden çıkış yapıyoruz şimdi.
Guys are all set.
Meleklerin evine gideceğiz.
You're welcome. Have a wonderful and safe travel.
Day three.
Ve
She just put in this day for eat something with Gary, you know?
evdeyiz.
Can you a little bit wait? Will pick you up?
İzmit'in simidi. Bulunduğumuz ortama hemen uyum sağladığımız bir doğrudur arkadaşlar. Evet. Adeta sanki burası bizim kırk yıldır. Hani Türkiye'de bir laf vardır ya, kırk yıllık bilmem neymiş gibi. kırk yıldır evinizmiş gibi hemen mutfağa hakim olduk.
Mutfağımı ele geçirdin anne. Ama ellerin ıslak.
Buse, Buse taco yapıyor. Ben işte böyle salatalar falanlar filanlar biliyorsunuz, patates yemeği yaptık. Nefis görünüyor her şey. Birazdan soframızda. Evet, Buse hazırlamış soframızda. Herkes'in yemekleri burada derken şöylece Buse e, Poyraz'ı uyuttum galiba.
Evet, git git bak.
Biz bu yıl yılbaşı ağacı kuramamıştık. İşte bu yüzden arkadaşlar.
Buraya geleceğiz diye, evet, her yıl biz böyle bir canlı ağacımız olur ya, onu bu yıl yapmamıştık çünkü e, bırakıp geleceğiz falan filan diye.
Burada zaten ağacımız vardı.
Neyse. Skip de biz geleceğiz diye, ben de çok seviyorum diye ağacını kaldırmamış ve bizim paşa da buraya kalmış.
What is ceviz English?
Walnut.
Walnut, uh, blueberry,
Peanut, walnut,
Uh,
this, what is this?
apple.
Kırmızı.
cabbage, red cabbage, a- apple, everything.
Ha, um, apple, everything.
Okay, we're getting our picture taken. <laughs>
Şu hep videolarda izlediğimiz yer, Amişlerin pazarındayız. Ne kadar güzel bir alan oluşturmuşlar. Buraya daha böyle sıcak bir havada daha detaylıca gezeceğiz ama şimdi böyle merakımız gitsin diye.
Bazı yerler kapanmış.
Buse dayanamadı, çikolata aldı. Nasıl tadı? Müthiş değil mi? Efsaneydi. Evet, Amişlerin çikolata dükkanındayız. Müthiş.
Day four.
Evet, günlerden pazartesi. Amerika'da ilk hafta başımız ve kahvaltıdayız. Çünkü Poyraz okula gitmek için hazırlanıyor. Biz çok heyecanlıyız ve bugünkü harçlığını birazdan Buse ona verecek. Evet, her gün okula harçlık götürecek çünkü öğle yemeklerini.
Evet, öğle yemeği menüsüne hemen buradan bakabiliriz. Middle School menü February'de. Buraya tıklamam lazım. Bugün chicken nuggets varmış. Tavuk nugget varmış. Sıcak hindi varmış. Patates kızartması varmış. Havuçlu dip sos varmış ve elma sos.
Ha, bayılır. Hepsi Poyraz'ın çok aşina olduğu, çok bayıldığı şeyler.
Aynen. Ve elma soslu tat varmış.
O yüzden sen en iyisi kahvaltını sımsıkı yap yavrucuğum oralarda. Hatta ben sana böyle sefer tasının içine böyle e, okulda yiyeceğin şeylerden falan hazırlayayım.
Yarın taco varmış.
Ah, taco severiz. Evet, ev halkı uyuyor, biz kahvaltıdayız.
But not with jalapeno pepper.
Gidiyoruz.
Bye bye, bye bye.
İnanılmaz ama gerçek.
O bu bu ne? Bu hava ne peki?
Dersler, iyi dersler, iyi dersler.
Huu!
Çok evet. Bye bye, bye bye, bye bye.
Bakamıyorum.
Sen bakma zaten.
<laughs>
Evet, Buse araba kullanmayı da keşfetti. Yolları da keşfetti. Her şey tamam, çok şükür. Elhamdülillah. Nazar mazar yok. Artık bitti. Nazarı da biz Türkiye'de bıraktık.
Evet.
Burada her şey yeniden başladı. Yaşam yeniden başladı. Yeniden doğduk sanki adeta ve çok güzel bir yaşam bizi bekliyor diye hissediyoruz. Ee, bu maceramıza ortak olduğunuz için de size teşekkür ederiz. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Daha yeni başlıyoruz.
Come down this way.
Okay.
Yeah.
Poyraz, did you understand, right? Can you understand? Do you understand? <laughs>